Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yine yapımı kolay iki şiş bir örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Şiş olarak da 3,5 numara şiş kullanacağım hanımlar. Ben şöyle bir miktar hazırlık yaptım. İlmeklerimi hazırladım. Modelim için gerekli olan ilmek sayıları 4 ve katları artı 2 şeklinde olacak. Ben lastik kullanmayacağım modelimin alt kısmına. Sizler lastik kullanacaksanız modelin ön yüzünden birinci sıradan başlayabilirsiniz. Ben şöyle modelin arkasından bir sıra ters örgü yaptım ve ön yüze düz örgü düşürdüm ve şimdi modelimin ilk sırasından birinci sıradan başlayacağız. Kolay bir model olacak. İnşallah anlaşılır şekilde de size anlatmaya çalışacağım. Şimdi birinci sıra ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden ilmeğimi aldıktan sonra sırasına gelen bu iki tane ilmeğimin ikisini birden düz olarak sola doğru kesiyorum. Ve bir tane artırma yapıyorum. Yine sırasına gelen iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Tekrar sırasına gelen iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimi tekrar sola doğru kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi yine sola doğru kestim. Tekrar karşıma gelen iki ilmeğimi sola doğru kestim. Şimdi hanımlar burada mantık, kenar ilmeğini örmeden aldık. İki ilmeğimizi kestik. Sonra bir artırma, iki kesme, bir artırma, iki kesme, bir artırma, iki kesme şeklinde ilerleyeceğiz. Örgümüzü bu şekilde ilerletiyoruz. Sadece başta ve sonda bir tane kesmemiz olacak. Şimdi iki tane kesmeden sonra yine bir tane artırmamı yaptım. Sırasına gelen iki ilmeğimi kesiyorum. Tekrar sırasına gelen iki ilmeğimi kesiyorum. Bakın iki tane ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğim hariç. Bir tane yine artırmamı yapıyorum ve kenar ilmeğinden önceki son kesmemi yaptım. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Kenarlarda bir kesme artırma, ortalarda hep iki kesme artırma. Şimdi ikinci sıra arka yüzüne geçtik modelimizin. Kenar ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz.
Şimdi ilk tersime bakın, ilmeğim karşıma ters olarak kesti, kestiğim ilmeğim. İlk ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi bir tane artırma yaptığım ilmeğim var. Bir defa ters örüyorum ama bırakmıyorum ilmeğimi. Bir tane artırma yapıyorum. Ve tekrar bir tane daha ters örgü yapıyorum. Sırada iki tane ters ilmeğim var. 1 ve 2. Yine artırmaya geldik. Bir tane ters örgü, bir tane artırma, tekrar bir tane daha ters örgü. İki tane ters ilmeğim var. Ters ilmeklerimi örüyorum. Artırdığım ilmeğe geldiğimde yine bir tane ters artırma ve tekrar bir tane ters. İki ters örgümü yine iki ters örgü olarak örüyorum. İkinci sırada arka yüzde de yaptığımız işlem bu şekilde. Yine iki tane tersim var. İki tersimi ördüm. Bir tane ters örgü, bir artırma ve yine bir tane ters örgü. Kenar ilmeğinden önceki son ters ilmeğim, kenar ilmeğim de düz. İkinci sıra arka yüzü de bu şekilde tamamladık. Görüntümüz şimdilik böyle. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Şimdi karşımda bir tane düzüm var. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada artırdığımız ilmeği iki tane ters ördük, bir tane de artırma yaptık. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın ip kendimden tarafta. İkinciyi şişime örmeden alıyorum. Diğerini yine düz olarak örüyorum. İki tane düzümü yine düz örüyorum. Tekrar bakın. Bir tane düz, ip kendimden tarafta, örmeden şişime alıyorum. Diğeri yine düz. Ortadaki iki tane düzümü yine düz olarak örüyorum. Bir tanesini düz, bakın. Burada artırma yaptığım ilmekte yaptığım ilmekler bunlar. İp kendimden tarafta, örmeden alıyorum ortadakini, diğerini düz. Yani burada ne oluyor bakın. Şöyle göstereceğim. Bakın burada bir tane örmeden alıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyoruz. İp kendimden tarafta, örmeden alıyorum. Bakın 1, 2, 3 bu düz ilmeklerimiz olacak.
Ve dördüncü de bu. İp kendimden tarafta, ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden hariç iki tane düzüm kaldı. 1, 2. Kenar ilmeğim de düz. Üçüncü sıra ön yüzde bu işlemi yaptık. Şimdi dördüncü sıra arka yüzde ve son sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın şimdi burada bir tane tersim ve örmeden aldığım ilmeğim var burada. Bunların ikisini bir ters örüyorum. Ardından 1, 2, 3 tane yine ters örüyorum. Bakın yine bir düz ve artırdığımız şurada örmeden aldığımız ilmeğimiz var. Bunların ikisini bir ters. Devam ediyoruz. 1, 2, 3 tane düz. 2 ilmeğimiz birden ters. Devam edelim. 1, 2, 3. Yine bakın örmeden aldığımız ve ters ilmeğimiz ikisi birden ters. 3 tane tersimi ördüm. 2 tane tersimi tek seferde kestim. Ve şimdi burada 1, 2 tane ters, kenar ilmeğimi de örmeden aldım. Bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi modelimiz aslında bitti. İsterseniz bir kere daha kuralım ki model kendini biraz daha göstersin. Birinci sıra ön yüzde kenar ilmeğimizi örmeden alıyorduk ve ne yapıyorduk? Bakın şimdi şöyle anlayabilirsiniz. Bakın iki tane düzüm var. Bu ortada da bir tane ilmeğim var. Yine iki tane düzüm var. Bunları kesiyorum. Hemen kesme işlemini yapalım. Ve bir tane artırma yapıyorum. Artırdım. Şimdi kesme işlemini yapacağız ya iki tane. Bakın bir bu ortadaki, bir bu ortadaki iki tane düz. Kestim. Yine bakın bir bu ortadaki, bir buradaki düz. Kestim. Şimdi burada ortada artırma yapıyorum. İki tane ilmeğimi kestim. Diğer iki ilmeğimi de kestim. Bakın ilk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Bir tane artırma, iki tane kesme. Bir tane artırma. Bakın ilmekler nerelere denk gelecek onu da görebilirsiniz. Bu ikisiyle bu ikisini keseceğim.
Kestim. Yine iki taneyi kestim. Bakın 3 ilmeğimiz kaldı. Bir artırma yapıyoruz. Bu iki ilmeğimizi kesiyoruz. Ve kenar ilmeğimiz de düz. İlk sıra birinci yüzde bu işlemi yaptık. İkinci sıra arka yüzdeyiz. İkinci modelimizdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İlk ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bakın artırdığımız ilmeğe geldik. Ters, bir artırma, bir daha ters. Bunları ikisini yine ters örüyorum. Bakın şuradaki ilmekleri. İkisi ters. Artırmaya geldik. Ters ördüm, artırdım, ters ördüm. Aynı işlemi tekrarlıyorum. İkinci sıra arka yüz. Sıranın sonuna kadar geldik birlikte. Son artırdığım ilmekteyim. Ve kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın model kendini göstermeye başladı bile. İkinci modeli kurduktan sonra tabii kendini gösteriyor ve ilerledikçe daha güzel olacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ne yapıyorduk? Bir tane düzümü ördüm. Sonra ikinci düzümü örüyorum. İp kendimden tarafta, ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ardından 1, 2, 3, 4 tane düz. İp kendimden tarafta, ortadaki ilmeğimi örmeden aldım ve 4 tane düz. Ortadakini örmeden al. 1, 2, 3, 4. Ortadakini örmeden al. 1, 2, 3, 4. Örmeden al. Bakın iki tane düzüm var. 1, 2, kenar ilmeğim de düz. Dördüncü sıra son sıradayız. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters bakın. Ne oldu? Bir ters, bir tane örmeden aldığım ilmeğim. İkisini kestim. 1, 2, 3 tane ters ördükten sonra tekrar kesme işlemi. 1, 2, 3 tane ters ör ve bu ikisini kes.
1, 2, 3. Tekrar kesme işlemi. Dördüncü sıradayız. 1, 2, 3. 2 tane ilmeğimi de ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz örüp ikinci modelimi de tamamlamış oluyorum. Bakın modelimiz bu şekilde kendi kendine tekrar ederek ilerleyecek hanımlar. Bu 4 sıranın tekrar şeklinde modeli ilerletebilirsiniz. Ben sizin için de bir parça hazırladım. Ebruli iple çalıştım. Son iki modelimi zaten bu ipte size anlatmıştım. Bakın şunda. Şişimi de değiştirdim. Başka bir şişe geçtim. Yine aynı numarayla ördüm. Bakın ilerleyince bu şekilde görünecek. Biraz da fazla ördüm şöyle. Daha net bir şey belli olsun diye hanımlar. Bu ip bir tık daha ince. Bakın bu şekilde. Ebruli ipte de bu şekilde duruyor. Yakadan başlamalı bebek yeleği falan da yaparsanız duruşunuz bu şekilde olacak. Gayet güzel, kabartmalı, kolay bir model oluyor hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.